Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ma min ahadin yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah sıdkan min kalbihi illa harramahu'llahu alen nar. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel ile birlikte yolculuk ediyordu. Peygamberimiz, "Ey Muaz!" diye seslendi. Muaz bin Cebel radıyallahu anh, "Buyur ya Resulallah, emrine amadeyim" dedi. Peygamberimiz ile Muaz arasındaki bu karşılıklı konuşma üç defa tekrar etti ve ardından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim kalbiyle tasdik ederek Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederse Allah ona cehennemi haram kılar. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu bu yüce söz, insanı kulluk şerefine erdiren kelime-i şehadettir. Kelime-i şehadet, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ben yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür demektir. Kim bu tevhid beyanını diliyle ikrar ve kalbiyle tasdik ederse iman halkasına dahil olup mümin olur. Dini mübini İslam'a gönül verip Müslüman olur. Dünya ve ahiret saadetini elde etmiş olur. Kıymetli Müslümanlar, bizler eşhedü en la ilahe illallah ikrarıyla Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmediğimizi, sadece ona kulluk edeceğimizi ve ondan başkasına asla boyun eğmeyeceğimizi beyan ederiz. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek de alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu kabul ve tasdik ederiz. Değerli müminler, kelime-i şehadet imanın özü ve İslam'ın ilk şartıdır.
Allah ile aramızda bir sözleşmedir. Rabbimizin rızasına talip olacağımıza ve Kur'an'ın yolundan ayrılmayacağımıza dair sözümüzdür. Kelime-i şehadet Peygamberimizle aramızda ahittir. Bu ahitle bizler Peygamberimizin sünnetine sımsıkı sarılmanın imanımızın bir gereği olduğunu beyan ederiz. Allah'ın rızasına kavuşmanın Resulüne itaatten geçtiğini bir kez daha ifade etmiş oluruz. Kelime-i şehadet aynı zamanda bir duruştur. Öyle bir duruş ki hayatının her alanına İslam'ı aktarmayı ilke edinen, hak davasından ve hakikat yolundan ayrılmamayı ilan eden, İslam'ın yüce değerlerinden hiçbir zaman ödün vermemeyi taahhüt eden Müslüman duruşu. Aziz müminler, kelime-i şehadet üstün bir amel, faziletli bir zikir, muazzam bir duadır. Ümmeti Muhammed olarak bizler kelime-i şehadetle alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olur, selamete ereriz. Şeytanın ve nefsin esaretinden kurtulup gerçek özgürlüğün tadına varırız. Her türlü kötülükten, bela ve musibetten emin oluruz. Kabirde azaptan, mahşerde cezadan bu tevhid beyanıyla kurtuluruz. Cennetin kapıları bu sözle açılır. Cemalullah'la ancak bu sözle müşerref olunur. Hutbemi Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği şu duayla bitiriyorum. Rabbimiz, doğrusu biz Rabbinize inanın diyerek imana çağıran bir davetçiyi işitip iman ettik. Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi sil ve iyilerle birlikte canımızı al. Kıymetli kardeşlerim, bir hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Son günlerde dünya genelinde ve ülkemizde koronavirüsün yeni ve daha hızlı bulaşan türlerinin yaygınlaştığı hepimizin malumudur. Dolayısıyla salgın tedbirlerine daha özenli bir şekilde riayet edelim. Hem kendi sağlığımızı hem de sevdiklerimizin sağlığını korumak için tedbiri elden bırakmayalım.